Kılıçdaroğlu Konya'yı kazanmış.
Ne diyorsun lan?
Valla.
Kılıçdaroğlu kazandı.
Ne?
Ne diyorsun lan?
Beni böyle görmeni istemiyorum.
Anlamıyorsun, sana daha açık konuşayım. Benden uzak dur. Beni rahat bırak. Benim hiçbir planımda sen yoksun. Sen de benimle ilgili hiçbir plan yapma. Anladın mı beni?
Ablacığım, teyzeciğim, halacığım, her ne anayın bilmem nesiysen seni istemiyorum, sana ilgi duymuyorum, sikimde de değilsin.
Kalbini gel kalbime yasla, özlediysen ya da git yine kendi kalbini.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma. Beni karan.
Kardeşim. Ya senin Ancelotti ile, Guardiola ile, Jürgen Klopp'la ne işin var ya? Ne işin var? Senin onun takımı Real Madrid, Manchester City. E bizim takımlar da burada orta.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma. Beni karan.
Oh.
Ablacığım, teyzeciğim, halacığım, her ne anayın bilmem nesiysen seni istemiyorum, sana ilgi duymuyorum, sikimde de değilsin.
Kılıçdaroğlu Konya'yı kazanmış.
Ne diyorsun lan?
Valla.
Kılıçdaroğlu kazandı.
Ne?
Ne diyorsun lan?